Doğma büyüme Fethiye'liyim ve Fethiye'de yaşıyorum. Yaz gelmeden Fethiye'ye gelecekseniz işte bu reel'i sizin için hazırladım.
Fethiye'nin harika koylarını tekneyle gezin. Aşıklar Tepesi'ne çıkıp şehri şöyle bir tanıyın. Kesinlikle bir akşam Sezai'nin yerinde harika deniz mahsullerini tadın. Eğer kendin pişir kendin ye keyfi yapmak istiyorsanız Fethiye'deki en iyi mangal keyfi yapabileceğiniz Karacabey'e gidin. Türkiye'de çok az örneğini bulabileceğiniz U T V araçları Blue Rent'ten kiralayın ve Fethiye'nin harika koylarını görebileceğiniz yarımadayı dolaşın. Mutlaka bir gün Efe Fırın'da Fethiye usulü ciğer ve bazlama yiyerek yöresel tatları deneyimleyin. Eskişehir olarak bilinen Paspatur'da dolaşıp alışveriş yapın. Fethiye'de yiyebileceğiniz en iyi kokoreç ve midye için Lokum Kokoreç'e gidin. Tatlısız olmaz diyorsanız Bollu Hasan Usta'ya gidip tatlı yiyin. Türkiye'ye örnek olacak güzellikteki Şehit Fethi Bey Parkı'nda dolaşın. En güzel gün batımını izlemek için Çalış'a gidin. Mavinin her tonunu görebileceğiniz Ölüdeniz'siz olmaz tabii ki. Ölüdeniz'den Faralya'ya olan bütün rotayı dolaşarak manzaraların güzelliğine hayran olun. Bu reel'i bu yaz gezmek istediğiniz arkadaşlarınızı ikna etmek için paylaşabilirsiniz.